Evet değerli takipçilerim, bugün güzel bir fizik ve matematik sorusuyla beraberiz. Hız problemi sorusuna okuyalım beraber. Bir yüzücü denizde saatte sekiz kilometre hızla yüzmektedir. Denizdeki dalga hızı saatte iki kilometre olduğuna göre denizde en fazla yetmiş iki dakika kalabilen yüzücü sahilden en fazla kaç metre uzağa yüzebilir diye soruyor. Bir yüzücüm olsun. Bu belli bir mesafe gidecek. Akıntıya karşı yüzecek. Buradan tekrar geri dönecek. Buradan döndüğünde sahile tekrar vardığında geçen süre yetmiş iki dakika olacak. Yolda yolumuz x kadar olsun. Akıntıya karşı yüzerken sekizden ikiyi çıkardım. Buradaki hızım altı kilometre bölü saat olmalı. Akıntıya karşı yüzerken buradaki hızım altı kilometre bölü saat olmalı. Burada t kadar bir süre geçirirsem burada yetmiş iki eksi t kadar süre geçireceğim. Hız çarpı zaman eşittir hız çarpı zaman olmalıdır. Buradan t'yi bulalım. altı t eşittir yedi yüz yirmi eksi on t. on t'yi bu tarafa attım. on altı t eşittir yedi yüz yirmi. yedi yüz yirmiyi on altıya bölersem eğer t'yi kırk beş dakika olarak bulmuş olacağım. Saatte altı kilometre hızla giden bir ifadeyi metre bölü dakikaya çevirmem gerekiyor ki beş dakikayla çarpabilirim. altı kilometreyi metreye çeviriyorum. altı çarpı bin metre bölü saati dakikaya çeviriyorum. altmış dakika. Zaman kırk beş dakikaydı. Bu ifadeyi çarparsam dakikalar birbirini götürdü. altıyı altmışla sadeleştirdim. Burada on kaldı. bini ona böldüm. kırk beş çarpı yüzden dört bin beş yüz metre yol gidebilir. Bu arkadaş en fazla uzağa. Ateş Hoca'yı takip edin. Videoları beğenin.